Türkiye'nin yükselişi yeni reform dönemiyle devam edecek ifadesini kullandı. Altun sürece ilişkin ayrıntıları Daily Sabah gazetesine verdiği röportajda anlattı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı yeni reform döneminin çerçeve ve hedeflerini İletişim Başkanı Fahrettin Altun anlattı. Türkiye'nin yükselişi yeni reform dönemiyle devam edecek dedi.
Cumhurbaşkanımız reform süreçlerini en iyi bilen ve yöneten bir devlet adamıdır. Hedefimiz tek cümleyle ülkemizin refah, özgürlük ve güvenlik içinde geleceğe taşınmasını sağlamak.
Fahrettin Altun, Türkiye'nin terör örgütlerine karşı verdiği mücadeleyi hatırlattı. Özgürlük ve güvenliğin birbiri için olmazsa olmaz kavramlar olduğunu söyledi.
Adalet ve yargı reformu konusuna özel önem veriyoruz. Her dönemde yeni gelişmeler özgürlüklerin karşısına yeni tehditler çıkardığında yeni reformlar yapıp özgürlüklerini koruyacak bir sistem inşa etmeye çalışıyoruz. Terörün hedefinin canımız kadar özgürlüklerimizde olduğunun farkındayız. Onun için özgürlüklerimizi de canımız gibi korumaya çalışıyoruz.
Altun, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Avrupa Birliği ile yeni dönem vurgusunu hatırlattı, Avrupa Birliği'ne mesaj verdi.
Cumhurbaşkanımızın son hafta verdiği mesajlardan sonra artık iyi niyet gösterme sırası Avrupa Birliği'nde. Türkiye ile ilgili açmazını aşmak zorundadır. Avrupa Birliği ekonomisi, siyaseti ve dış politikası için bir dahaki en büyük hamle Türkiye'nin tam üyeliği olacaktır. Biz buna hazırız.